Hayvanları tanıyalım mı?
Evet.
Evet, bugün size kanalımda zürafalar hakkında ilginç bilgiler vereceğim. Zürafalar karada yaşayan canlılar arasında en uzun boylu canlıdır. Zürafalar da aynı insanlar gibi sadece yedi adet boyun omuruna sahiptir. Zürafaların çok zayıf ses telleri vardır. İnsan kulağının duyamayacağı frekanslarda ses çıkarırlar ve sadece geceleri ses çıkarırlar. Zürafalar en az uyku ihtiyacı olan memelidirler. Günde iki üç saat uyurlar ve bu uyku yirmi dakikalık kestirmeler şeklinde olur. Zürafaların dilleri elli santim uzunluğuna ulaşabilir. Zürafalar saatte altmış kilometreyi bulan hızlarla tekme atabilirler. Su içmek için ön ayaklarını ayırıp boyunlarını aşağıya eğmeleri gerekir. Zürafalar dünya üzerinde tükenmekte olan ve koruma altına alınmış bir türdür. Dünyada yaklaşık olarak yüz ile yüz elli bin civarı zürafa kaldığı tahmin edilebiliyor. Afrika'da yaşamaktadır. Erkeklerin zürafaların benekleri yaşlandıkça siyah koyulaşır. Zürafalar vahşi doğada ortalama yirmi beş yıl kadar yaşar. Zürafalar toplu olarak yaşayan hayvanlardır ve büyük sürüler oluştururlar. Baskın erkekler dişilerle çiftleşmeye hak kazanırlar. Çocuklarınızla e, alakalı gezmek isterseniz Darıca Hayvanat Bahçesi'nde zürafaları görebilirsiniz canlı olarak. Size bugün zürafalar hakkında bilgi verdim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalımıza abone olun. Yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.